Merhabalar, ben Miraç, bildiğiniz üzere. Ee, bu videoda biraz daha fizyoterapi ve rehabilitasyon üzerine konuşmak istedim açıkçası. Çünkü e, ben kendim tercih yapacağım süreçte bununla ilgili çok efektif şeyler anlatan bir kanal veya video içeriği çok bulamamıştım. Şimdi nasıldır çok bilmiyorum. Ben yeni mezun oldum arkadaşlar. Gata'dan, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin Gülhane kampüsünden, e, Gülhane Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Fakültesi iki bin yirmi dört mezunuyum. Ben üç kırk ortalamayla mezun oldum. Ee, şu an K Y K'da kalıyorum. Bu seyahat sever kapsamında bir tatile gelmiştim. Onun son günü hazır odayı da boş yakalamışken böyle bir video çekeyim dedim. Ben çok istemiyordum açıkçası burayı. Hem Gülhane'de açılmış olması hem de, e, o zamanlarda biraz daha çok öne açık bir meslek olarak görülmesi benim bunu yazmamın biraz sebep oldu. E, ben daha doğrusu yazarken de açıkçası ben bu bölümü bırakırım. Seneye bir daha hazırlanır, Hava Harp Okulu'ndaki şansımı tekrar denerim istiyordum. Çünkü Antalya'nın sıcağından dolayı bu arada klima ve balkon kapısı açık. Balkon kapısı havalansın diye, klima da serinletsin diye ses gelirse kusura bakmayın o konuda. Şimdi şöyle, ilk başta mezun olduğum, yani mezuniyetten memnun muyum? Memnunum. Ee, en azından kaliteli bir üniversitede kaliteli bir eğitim aldım. Aynı şekilde kendimi de bu süreç boyunca çok fazla geliştirdim. Şimdi şöyle, benim ilk başladığımda şu şekilde sorular vardı kafamda. Fizyoterapi ve rehabilitasyon nedir? Fizyoterapi nedir? Şimdi şöyle ayırabilirim bunu. Fizyoterapi iki yıllık, fizyoterapi ve rehabilitasyon dört yıllıktır. E, fizyoterapi ön lisans bölümü olarak geçip meslek yüksekokullarında verilirken, e, fizyoterapi ve rehabilitasyon dört yıllık lisans bölümü olup, e, fakülte ve yüksekokullarda veriliyor. Meslek yüksekokulu'nda değil, yüksekokulda direkt. Y K S'ye zaten girdiniz, tercihlerinizi yaptınız. E, sağlık kısmına, e, eğer yazmayı istiyorsanız sağlığa girişiniz hayırlı olsun arkadaşlar. Altın bilezik mi? Altın bilezik olabilir, e, ama olmayabilir. Bu tamamen artık size bağlı bir duruma kaldı maalesef. E, şimdi şöyle, yanlış bilmiyorsam en son baktığım sayıda yüz on üniversitede vardı bu bölüm. Ben girerken yetmiş veya doksan mıydı? Yani o civarlarda, altmış doksan civarı bir üniversitede var. Net sayıyı hatırlamıyorum. E, keza benim üniversitemin de ben üçüncü mezunuyum daha. Gülhane'den memnun muyum? Gülhane'den memnunum. Daha iyi olabilir miydi? Kesinlikle çok daha iyi olabilirdi. Ama bu haliyle güzel mi? Evet, güzel. En azından kampüsümüz olan güzel, köklü kampüs yerleşimine, o yüzden birçok temele sahip olan bir üniversitedeyiz. Fizyoterapi ve rehabilitasyon, e, daha çok maalesef yardımcı meslek grubu olarak geçiyor arkadaşlar. Hekimlerden order dediğimiz bir sen bunu bunu yapacaksın kardeşim şeklinde, e, bir order sistemi üzerinden ilerliyor. Ha, şehir hastanelerinin açılmasıyla bu sistem biraz daha değişmeye başladı. Artık kurul toplantıları vesaire oluyor. Konsey, kurul, komisyon artık ne diye adlandırılırsa bunlar. Bu yüzden çok daha, e, birlikte çalıştığınız multidisipliner yaklaşım sistemini entegre ettiler. Bu durumda herkes birbirinden fikir alıyor, herkes kendi alanıyla ilgili şeyleri belirtiyor ve en de sonunda bir tedavi programı planlanıyor.
E, fizyoterapi ve rehabilitasyon dört yıl sekiz yarı dönemden oluşan bir program. Bunun birinci sınıfı daha çok genel sağlık e, dersleri olarak nitelendirilebileceğimiz ortak derslerden veya havuz derslerinden oluşuyor. Şimdi bu şu şekilde oluyor. Mesela ergoterapi, ortez protez, fizyoterapi ve rehabilitasyon bu dersleri birlikte alıyor. Bunlar ne? Anatomi, fizyoloji, biyokimya, histoloji, ee, başka ne vardı böyle temel aldığımız? E, tıbbi fizik. Temel olarak hatırladığım bunlar. Çok daha fazla ders var. Detayları müfredattan bakabilirsiniz. Üniversitenizin ya da tercih edeceğiniz üniversitenin girip olmadı ben de unutmazsam koyarım kendiminkini. Saçım çok dikkatimi dağıtıyor bu arada. Her neyse. İkinci sınıfsa biraz daha mesleğe yönelik temel dersler oluyor. Bu ne olur? Masaj diye adlandırılan manuel terapinin bir parçası olan dersimizi de aldığımız sene ikinci sınıf oluyor. Manuel terapi çok daha çeşitli yaklaşımlardan oluşuyor. Masaj bunun en az kullandığınız kısmı. Ha, masajın çok farklı yönleri var bu arada. Biz daha çok klasik masaja masaj diyoruz. Fakat bunun tra- transvers friksiyon masajı, fasyal doku masajı gibi derin doku masajı diye adlandırılan çok daha farklı yöntemleri var. Temel olarak ben ne aldım bu iki yılda? Manuel terapi, palpasyon, temel ölçme ve değerlendirme, temel egzersiz uygulamaları, biyomekaniği ve kinezyoloji, elektroterapi, klinik nöroanatomi. Ee, onun dışında uygulama dersi olarak hatırlayabildiğim başka bir ders var mı? Maalesef şu an aklıma gelen başka bir uygulamalı ders yok. Onun dışında temel olarak başka neler vardı? Şimdi bunların içeriklerine biraz girecek olursak elektroterapi dersi dediğimiz şey elektro, elektro, elektrofizyolojik ajanlar diye tabir ettiğimiz e, bir uygulama oluyor. Üçüncü sınıfa geldiğimizde üçüncü sınıf temel olarak e, tamamen rehabilitasyon dediğimiz rehabilitasyon derslerinden oluşan bir sene oluyor. Ortopedik rehabilitasyon, sporcu rehabilitasyon, nörolojik rehabilitasyon, pediatrik rehabilitasyon, e, ortez rehabilitasyonu, ortez rehabilitasyon, protez rehabilitasyonu, e, romatolojik rehabilitasyon, kardiyak rehabilitasyon, pulmoner rehabilitasyon vesaire vesaire. Bir de e, proprioseptif nöromüsküler fasilitasyon, Bobath ve Brunnstrom yaklaşımlarının içine alan nörofizyolojik yaklaşımlar bir ve iki olmak üzere iki farklı dönemde aldığımız birbirinin devamı gibi olan, birbiriyle alakalı iki dersimiz daha var. E, klinik nöroanatomi ve genelde P N F diye tabir edilen nörofizyolojik yaklaşımlar dersi aynı şekilde birbirlerinin e, devamı değil de birbirlerinin bir üst, bir üst seneki farklı versiyonları oluyor. İkisi de gerçekten illallah ettiren dersler. Ben sadece iki dersten bir tek aldım. Bunlardan birisi klinik nöroanatomi, <laughs> biri ise nörofizyolojik yaklaşımlardı.
Dördüncü sınıf ise tamamen stajlardan oluşan bir ders. Haftanın dört günü, yani bu üniversitelere göre çok farklı değişiklikler gösterebiliyor. Bazılarının gün sayısı, bazılarının, e, saatleri, bazılarının, e, gün sayısı aynı olsa bile izinli oldukları, yani daha doğrusu okulda teorik eğitim aldıkları gün sayısı çok farklı oluyor. Ben, e, haftanın dört günü klinikte, hastanede staj yaparken bir günü üniversitemde tüm gün boyunca ders almaya devam ediyordum. E, o şekilde geçiyor. Dördüncü sınıf gerçekten meslekte artık az çok hangi alanda, yani daha doğrusu bana kalırsa özellikle üçüncü sınıfta az çok istediğiniz alanı tercih etmeniz veya kafanızda oturtmanız gerektiği taraftarıyım. Bir işinize yarıyor mu? Çok nadiren yarıyor. Nerede iş bulursa oraya dönmeye başlayabiliyorsunuz ama bu biraz daha, e, sizin gayretiniz, çevreniz veya, e, kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz yönünde oluyor. Onun dışında, çok fazla onun dışında dedim galiba ya, her neyse. Başka ne diyebilirim? Başka, e, ne var? Bir tane cips atacağım. Başka ne var? Dördüncü sınıfta bitirme sınavımız oluyor. Bitirme sınavı dediğimiz on sekiz A K T S'lik aldığınız en yok en yüksek krediye sahip ders arkadaşlar. Bunun hem uygulama sınavı, hem teorik sınavı, hem de staj notu değerlendirmeleri, ortalamaları alınarak öyle bir not karşınıza çıkıyor. Yine vize final şeklinde oluyor. Bizim üniversitemizde bir vize, bir final şeklinde işleniyor. Finallerden sonra da bütünleme dediğimiz bütler oluyor. Ders içerikleri eğlenceli mi? Evet. Okuması gerçekten eğlenceli. Yorucu mu? Oldukça yorucu bir bölüm. Ben pişman mıyım? Kısmen pişmanım. Neden pişmanım? Ee, şu an mezun oldum ve görüştüğüm birçok yer asgari ücrette. Şu ana kadar duyduğum en yüksek ücret on dokuz bindi yanlış hatırlamıyorsam teklif edilen. Yani gerçekten şey dediğim oldu benim. Keşke meslek lisesi mezunu olsaydım dediğim oldu. Atamalar bir tık az. Devlet atamaları ama bu sene iki bin yirmi dörtte biraz daha yükseleceği söyleniyor bunların. Çok fazla şehir hastanesi açıldı. K P S S senesi, K P S S senelerinde, e, iş bulma imkanınız özel sektörde artar. Onun dışında bunun gibi birçok farklı faktör oluyor. Ee, peki ne yapılabilir? Ben mezun olduktan sonra şu an bir boşluktayım hala ki mezun olalı bir buçuk ay falan oldu daha. Ben ne yaptım üniversite sürecinde? Kanalıma girdiğinizde size önerdiğim bir video var. Ben kimim? Orayı izlerseniz az çok beni ve neler yaptığımı zaten anlayabilirsiniz. Ha, kısaca yurt dışından sertifikalar almaya devam ettim. Almaya başladım daha doğrusu. Michigan Üniversitesi, Yale Üniversitesi, University of Hong Kong, e, Colorado Boulder gibi birçok Boulder gibi birçok <laughs> üniversiteden sertifikalar aldım arkadaşlar. Onun dışında dernekler, kulüpler sizin çevrenizi ve deneyimlerinizi arttırabilecek yegane yerler oluyor. Ben hem Türkiye Fizyoterapistler Derneği'nde hem Spor Fizyoterapistleri Derneği'nin yönetiminde görevler yaptım. Şu an aktif olarak hala Spor Fizyoterapistleri Derneği'ndeyim. Henüz e, yönetim değişim sezonu gelmedi. Benim görevim bitiyor artık zaten. Ee, bunları gerçekten değerlendirin. Bunlar sizin için asıl katkıyı sağlayacak şeyler oluyor biraz daha. Ee, bölümü okumak güzel mi? Artılarına gelecek olursam, insanı gerçekten çok daha detaylı tanıyorsunuz. Manevi kısmını tatmin edici oluyor. Ama ben maneviyattan ziyade biraz maddiyatın haliyle dört sene emek vermişim. Ee, ki bunun öncesinde zaten ilkokul, ortaokul, lise süreçleri de var. Maddiyat e, ilk başlayan birisi için benim adıma bir tık daha önde maneviyata göre. Özelde, özel hastalar muhabbetinde, özel hastanelerde veya prim usulü çalışmalarda bir düzen tutturursanız çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Devlete atanırsanız şu an en azından kırk beş bin civarında bir kazanç elde ediyoruz devlette. Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Artı olarak, ya artı olarak çok şey var. Oturup konuşsak birebir sizinle gerçekten çok fazla şey anlatabilirim. Eksi yönlerine geldiğinizde yaşlanmış hissediyorsunuz. Sizi yoruyor. Haliyle o kadar farklı pozisyonlara girdiğinizde, o kadar farklı ağırlıklar, o kadar farklı cihazlar kullanıyorsunuz ki artık vücudunuzda bazı sorunlar oluşmaya başlıyor. Benim bel ağrım üniversitede çok daha fazla arttı. Onun dışında boyun ağrım, ne güzel gaz veriyor yiğidim, çok daha fazla arttı. Veya staj senesinde haliyle siz artık bir çalışan olduğunuz için devamsızlık hakkımı laps diye keyfime göre kullanayım çok maalesef olmuyor. Ve bu benim mesela bazı sağlık kontrollerimi aksattı. Bu tarz sıkıntılar yaşadım mı? Yaşadım. Öğrencilik kısmında bir tıp kadar yoğun diyemem. Ama tıptan sonra gelen yoğunluklardan bir tanesi. Çünkü çok fazla dersi siz de alıyorsunuz. Kadavra görüyorsunuz. Anatomi dersinde kadavra alıyorsunuz. Kadavra inceliyorsunuz. Eğitimi kadavra üzerinden alıyorsunuz. Üniversitenize bağlı olarak. Bizim öyle bir kadavra derdimiz yoktu. Çünkü gerçekten Gülhane'nin o temeli dediğim gibi vardı. Eski bir üniversite olmasından kaynaklı olarak. Ee, yani aslında şöyle diyeyim. Instagram adresim zaten hem hakkında kısmında var hem açıklamaya da koyarım. Oradan sorularınızı bana gayet rahat istediğiniz zaman iletebilirsiniz. Hatta çok talep gelirse bir soru cevap etkinliği de yapmayı isterim. Ee, bu konuda kendime güveniyorum. Gerçekten çok farklı yönlerini görmüş biri olduğumu düşünüyorum. Ee, onun dışında akademiden ilerleyebilir misiniz? İlerleyebilirsiniz. Hem fizyoterapi alanında kalabilirsiniz veya buradan genel bir anatomi, fizyoloji alanlarına, radyoloji alanlarına kayabilirsiniz. Veya spor bilimlerine doğru kayabilirsiniz.
Tabii bunların her birinin farklı sonuçları oluyor. Onları iyi araştırın, iyi düşünün. Ki belki Y K S'ye girmiş olmak bunları düşünmek için çok da erken bir süreç. Bu konuda siz de haklısınız. Keza ben aşırı stresten artık hani umurumda bile değildi. Yerleştirme sonucum açıklandı mı? Bana ne? Ben akrabanın araması üzerine uyandırıldım mesela. Aa, yerleştirme sonuçları açıklanmış diye. Ulan ben heyecanlanmadım, sen bir dur moduna girdiğim oldu o konuda. Ee, onun dışında diyebileceğim ne var başka? Okumak istiyorsanız her bölümü okuyabilirsiniz. Üniversite önemli mi? Kesinlikle önemli. Hacettepe'den gelen birisiyle, e, çok daha fazla taşradan, çok daha farklı taşradan gelmiş, e, bir öğrencinin arasındaki eğitim farkı farklı oluyor. E, de, uygulamalı derslerini daha az kişiyle almış birisiyle cümbür cemaat almış bir öğrenci arasında fark oluyor. Pratiklerini yapmış bir öğrenciyle pratiklerini yapma imkanı bulamamış bir öğrenci arasında fark oluyor. Hocaların kalitesiyle kalitesizliği arasında çok dağlar kadar fark oluyor. Gibi gibi. Çok toparlayamadım, kusura bakmayın siz de. Hani benim için de biraz o heyecan oldu. Hani çünkü ben de bu süreçte diyecek, e, izleyecek birini bulamıyordum. E, buyurun size en azından ben kendi o zamanki benim düşüncelerimi size aktarayım. Maaş konuları dert edilmeli mi? Her meslek kadar dert edilmeli. Veya her meslek kadar dert edilmemeli. Artık hangisini tercih ediyorsanız. Çünkü paranızı bulursunuz. Altınıza Mercedesler, B M W'ler de çekebilirsiniz. Bir tane değil, birden fazla da çekebilirsiniz. Tofaşı alamayacak para da bulabilirsiniz. Her meslekte olduğu gibi. Ee, onun dışında yaptığınız işten zevk alır mısınız? Aktif bir hayat seviyorsanız kesinlikle çok fazla alırsınız. Ee, kurumlarda maalesef biraz göz ardı edilebiliyorsunuz. Hakkınızı her zaman arayın. Sözleşme kısımlarına dikkat etmeniz gereken bir meslek grubusunuz. Çünkü, e, çok fazla enflasyon olan bir bölüme doğru gitti F T R artık. Ve bu durumda maalesef rekabet piyasayı çok fazla aşağılara çekmeye başladı. Dernek tarafından Ankara içi yanlış hatırlamıyorsam belirlenen taban ücret otuz altı bin mi neydi veya yirmi altı bin mi neydi? E, piyasada çalışılanlar asgari ücretle çalışıyor. Hani yap-, onlara da bir şey diyemiyorsunuz ki. Mesela benim de paraya ihtiyacım var. Hani iyi bir yerde asgari ücretle çalışmak kötü bir yerdeki asgari ücretle çalışmaktan çok daha iyi bir fikir. Ama burada sıkıntı asgari ücret zaten. Ama ne yapacaksınız? Belli bir süreden sonra o işe başvuracaksınız. Ya ben de keşke olsa ben de yaparım. Benim ilk fikrim öğrenciyken buydu zaten. Ülkece, e, bütün bu mesleğe sahip fizyoterapistler olarak girmeyelim, kabul etmeyelim. Ama bu neye sebep oluyor? E, sen kabul etmiyorsun, sen kabul etmiyorsun, ben kabul etmiyorum. Oradan bir eleman geliyor, ben kabul ederime dönüyor. Bu da, e, senin reddettiğin, kaybettiğin o parayla kalıyor eline. Daha iyisini bulabiliyor musun? Maalesef. Çünkü özel eğitim denen bir lanetimiz var arkadaşlar. Bazıları için lanet değildir ama çoğunluğu için lanet olarak görülür bu. Her fizyoterapist özel eğitimden geçer diye bir maalesef düşüncemiz, e, bir Gerçekleşen sağlam bir kehanetimiz var. Ee, umarım siz muhtaç kalmazsınız. Umarım ben de muhtaç <laughs> kalmam, göreceğiz. O şekilde diyebilirim size. Ee, üniversitelerin tanıtım günleri oluyor. Gidin gezin, bölümlerle konuşun. Benimki direkt Ftr Fakültesi. Ama farklı üniversitelerde S B F yani Sağlık Bilimleri Fakültesi adı altında oluyor. Ftr Fakültesi, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Fakültesi olan çok az üniversite var. Ee, o konulara dikkat edebilirsiniz. Ato Kongrezyum'da Ankara için tanıtım fuarları oluyor benim bildiğim. Kendi üniversitemin tanıtım günleri oluyor. Ee, S B U Edu T R Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, unutmayın Y K S hiçbir şeyin sonu değil. Ee, mezuna bırakabilir misiniz? İmkanınız varsa bırakabilirsiniz. Kafam olsaydı keşke bıraksaydım diyorum. Ee, o konuda içiniz rahat olsun. Aile baskısı, aile şeyi, e, maddi kaygılarınız yoksa, zaman kaygınız yoksa, e, tavsiye eder miyim mezuna bırakmanızı? Ederim. Ama mezuna bıraktıktan sonra yine burası geliyor, çok kötü oldum demeli misiniz? Dememelisiniz. E, kaderiniz veya, e, nasıl diyeyim, sizin için olması gereken buysa eninde sonunda buna varıyor. Diyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın.